Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün size annemin aldığı oyuncağı göstereceğim. Gerçekten de annemin aldığı oyuncak. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdilik izliyoruz ve oynuyoruz. Şimdilik bu kızımız, gördüğünüz gibi bu kızımız. Önce teker teker alıp giyerek başlayalım. Teker teker alıyoruz ve giy- giydiriyoruz. Gördüğünüz gibi bunlar köpeciğin. Tatlı köpecik.
<laughs> Evet.
Baba, sana bir şey diyeceğim.
Ha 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 ha.
Sen bu oyuncağı reklamlarda hiç gördün mü?
Hmm. Yok ya, şey oğlum. Belki de görmüşsündür aslında ya. Köpeğini giydiren. Sen arkadaş, arkadaşlarına anlat bize.
Köpeğini giydiren bir kız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kendi elbisesi. Bu da bir kanat. Baba bak, çıplak da takabiliyorsun.
Bakalım. Aa, çok güzelmiş.
E niye böyle olmuyor baba?
Deri çok ince ya, geniş geliyor.
Evet, beli çok ince. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Baba bak, böyle bir elbisesi var.
Güzel, pembe. Hemen giydirelim.
Pembe. Çok severim. Hemen giydirelim. Dur, şurası kabin giydireyim. Baba takipçileri var, onlar görmesin. Bak.
Görsünler ama takipçilerine göstermen lazım nasıl giydirdiğini. Onlar da sana bakıp öğrenmeleri lazım.
Evet. Evet. Bilmeyen var mı bakayım? Hı, bilmiyorsun. Evet Cemre, sanırım bilmiyorsun sen. Bak sessiz olsana, bütün, bütün videodaki arkadaşlarım geliyor.
Pardon. Pardon.
Video canlı. Bak bunun adına video canlı. Video canlı yayını diyorlar.
Öyle mi diyorlar?
Bakın arkadaşlar. Köpeğini köpeğini başlıyoruz ve öğreniyoruz. Baba kuyruğu da var. Baksana baba, kuyruğu da var.
Oo, kuyruk mu ya?
Evet.
O ilginçmiş.
Kuyruk elbisesi derler buna.
Hı, yırtmaçlı da olabilir mi?
Gördüğün bun, bunlar da ayakkabısı.
Öyle mi?
Bunlar da ayakkabısı. Gördüğün gibi baba, bu da ayakkabı.
Ah. Bu da Asya'nın kardeşi.
İşte.
Adı Atlas.
İşte bu benim son, bu benim kopyam.
Kopyası evet. Doğru diyor.
Atlas.
Ama çok meraklıdır kendisi. Her şeyi ellemek ister.
Her şeyi ellemek ister. Ağzına da çok almak ister ama Atlas'ı biraz uzaklaştırsam ben oyuncaklarımı ağzına sokması istemiyorum.
Hemen uzaklaştıralım. Tamam.
Çünkü bunlar plastik.
Sen
Yuttuğunda bayılıyorsun.
sen devam et.
Sonra, sonra baba bunları yutarsan şöyle oluyor. Ee, şu, yut, mesela bunu yutuyorum şöyle oluyor. Mesela bunları yuttuğunda şöyle oluyor.
Aa, bah diyor.
Böyle, böyle bayılıyorsun, öl, ölüyorsun.
Ölmezsin canım, o kadar da değil. Boğazında kalır, sonra çıkartırsın.
Nasıl çıkartırsın ki baba?
Neyse sen arkadaşların kaldığı yerden devam etsin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle ayakkabı giydiriyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bak baba, tacı da var.
Oo, güzelmiş.
Kelebek.
C.
Aslında ben de böyle taç istiyorum bak.
C.
Büyüğüm de var. Bir de ben
C.
Köpek. Ne diyor? Peki baba, reklamlardaki kızın böyle çantası var mıydı? Böyle kısa uzun falan. Böyle çantasını.
C. Evet, var sanki.
Böyle miydi çantası yoksa şu, şu kadar mıydı?
Kısaydı işte. Kolunu takıyordu böyle. Böyle.
Böyle koluna takıyordu, böyle koluna takıyordu, böyle A V M'ye falan böyle koluna takıp gidiyordu yani. Baba Atlas'a söyle bağırmasın ya da benim benim odamda bak çok ses geliyor.
Öyle mi? Atlas.
Takipçilerim sonra beğenmez, kötü yorum yapar.
Aa, inanmıyorum ya. Yok yok, senin takipçilerin iyi çocuklar.
Hı.
Baba bak. Çok havalı. Bu bile var. Baba baksana, bu bile var.
Wow.
Deniz kızı. Bunu giydiriyorsun, bildiğin gibi deniz kızına dönüşüyor.
İşte hepsini teker teker giydir işte.
Bak baba, hangisini giydirmek istiyorsun? Hangisini giydirelim? Baba hangisini giydirelim? Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Turkuaz olanı giydir.
Bu mu? Tamam. Baba bak işte köpecik. Köpecik. Bak baba bak, bu da köpecik. Böyle, baba, baba böyle giydiriyorsun. Bak böyle giydiriyorsun.
Nasıl giydiriyorsun kız?
İşte bak işte böyle giydiriyorsun.
Aa, çok güzelmiş.
Çok güzel işte.
Takipçilerine giydirmesi, göster nasıl giydirdiğini.
Bak. Böyle giydiriyorsun. Böyle işte gördüğünüz gibi. Köpecik böyle, böyle. Kız böyle. Baba bak tasması da var. Baba bak böyle tasması da var.
Aa, onu da tak, onu da göster nasıl takılacağını.
Bak. Bak böyle takıyorsun baba. Hani bunu kafasına ge- Arkadaşlar bunu önce kafasına geçiriyorsunuz. Sonra böyle yapıyorsunuz. Köpecik yardımcısı.
Kız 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 kız. Kız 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 kız. Kız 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 kız. Kız kız.
İşte bak, işte bak baba böyle.
Çok iyi.
Böyle biraz geziyorsun. Sonra bacakların yorduğunda uçmak istediğinizde arkadaşlar köpeği burada bırakıyorsun. Sonra çantanı da çıkarıyorsun. İnsandan periye diyorsun. Sonra hop kanatlar e, kanatlar kanatlar ortaya çıkıyor.
İşte. İşte. İşte.
İşte arkadaşlar kanat giydiriliyor. İşte bak baba. Ay, oh. Baba taç, taçlı mı güzel, taçlı mı güzel?
Taşlı güzel. Taşlı deneyelim önce. Önce bir taşlı deneyelim. Pış. Pış. Kıtı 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 kıtı.
İşte.
Çok güzel. Takip, takipçilerine göster.
İşte, işte arkadaşlar.
Yakından. Tamam.
Gördüğünüz gibi. Böyle uçuyorsun. Bakın nasıl uçuyor baba.
Değil mi?
Periden insana diyorsun. Sonra da gördüğünüz gibi. Sonra uyumak istediğinde elbisenin üstünü başını çıkarıyorsun. Sonra böyle olduğunda da çok kolay tahmin edebilirsiniz arkadaşlar. İşte bak kolay tahmin ediliyor baba. Şöyle olduğunda tık böyle kolay tahmin ediyorsun. Böyle de çıkarıyorsun. Baba, sence bu ayakkabıların hangisini beğendin? Şuradaki sandaletler mi? Yoksa bu siyahlar mı? Şu siyahlar.
Siyahları deneyelim. Babuşko, babuşko.
Yoksa bunlar, bu patikler mi? Şimdi başka bir tarz deneyelim mi baba? Başka bir tarz. Başka bir tarza ne dersin baba? Başka bir tarz.
Çok iyi olur diye.
Başka bir kombin.
Başka bir kombin harika olur bence. Değil mi Atlas? Bence başka bir kombin harika olur, harika. Sıcak, sıcak.
Babişko. Babişko.
Gel Atlas'la takipçilerimle tanışsın.
Gel, gel, hadi. Gel, takipçi arkadaş.
Ama utanmayacaksın. Çok iyi insanlar onlar.
Tamam, utanmaz.
İşte Atlas, bu Emre, bu Nazlı, buysa Gizem,
Hı hı. Ah, merhabalar herkese.
buysa Celal,
Atlas'cığım, sakin dur. Şimdi her şeye, her şeye gidiyor Atlas. Ama tabii bunlar küçük, çok küçük olduk, oldukları için Atlas'a tehlikeli.
buysa Ceren.
Uzak tutmalıyız Atlas'tan bunları. Değil mi?
Hayır baba, bak sen şu aramada ne yapmaya çalışıyor.
Bak sen şu yaramazı ne yapmaya çalışıyor? Sen ne yapıyorsun peki şu anda?
Şu an böyle bir tişörtümüz var baba, bunu giydiriyorum.
Hmm.
Bak böyle kollarını kaldır.
Böyle giydirme, soydurma işlemlerini kameraya yakın yaparsan takipçilerin de görür en azından.
Bakın.
Senden öğrenirler nasıl giydirildiğini.
Bakın. Zeynep Ada falan böyle tişört giydirmeyi bilmiyor. Zeynep Ada'ya göndeririz. Baba bu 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 baba bu bunun takımı bak. Bu bunun takımı.
Aferin kızım.
Ben nereden bilirim?
Hı. Hoppa.
Ha gitmeyin. Baba gitmeyin takipçilerim.
Seni takipçilerinle yalnız bırakalım.
Baba ya sessiz olsanız bir şey olmaz. Ama sadece ben konuşuyorum.
Tamam burada. Tamam buradayız. Problem yok.
Bak siz görünün ki takipçilerimi seninle tanıştırayım. Baba gel ta- takipçilerimle tanışmak zorundasın. Baba e, video canlı yayın bittikten sonra nerede uzun süre gittiğimde nerede bu diyorlar biliyor musun?
Tabii senin hepsini merak ediyorsun. Yemeğini verdin mi bana?
Evet.
Ha, kimler varmış burada Atlas? Merhaba.
Bu onlar sizi duyma.
<laughs> Merhaba.
Baba gel canlı yayında e, video canlı yayında tanışın takipçilerimle.
Tanıştık dakikalarım bitecek. Bence artık yavaş yavaş sonuna gelsen videonu da kapatsan iyi olur.
Baba dakikam bitmiyor ki.
Yani şeyi de ko ko video kotası bitecek şimdi video.
Benim ben video kotası bitmez benim tabletimde.
Olur, sen bilirsin.
İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi. Baba bu giydirilmiyor. Giydirsene şunu bir. Giydirsene şunu, şu pantolonu bir.
Bunu ters giydiriyorsun. Bak popo tarafını arkaya giydiriyorsun. Ha şimdi düz giydir. Bir de iki bacağını tek bir tarafa sokuyorsun Asya'cığım. Olmaz. Anladın mı? Böyle olsun. Hı. Şimdi. Şimdi denersen olacak bu. Bak gördün mü? Önünü arkasına dikkat et yani.
Hi.
Ne bakalım.
İşte arkadaşlar gör.
Düz yap. Düzelt popo tarafını.
İşte arkadaşlar böyle giydiriyorsunuz. Böyle. Ve kolayca evinizde annenizi ya da babanızı aldırıp video çekip yapabilirsiniz. Böyle plastik bir şey ama sakın ağzınıza almayın. Sakın, tamam mı? Sakın almayın. Of, yine mesaj geldi. Baba, sanırım yavaş yavaş takipçilerim bana mesaj atıyor.
Ya.
Hızlı hızlı bitirmeliyim.
Evet, bence de.
Bak baba. Bunun, bunun takım ayakkabıları bu. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun takım ayakkabıları. İşte bak baba, bunun takım ayakkabıları. Bu da şapkası. Bunun takım ayakkabısı.
Hı, çok güzel.
İşte arkadaşlar. Aslında baba bunun daha, daha güzeli var, daha konfeti. Bak. Bu çanta yakışmaz ama genelde. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bak köpeciğin üstünü değiştirmek istediğin zaman gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi gerçekten de. Gerçekten de gördüğünüz gibi böyle. Böyle böyle. Ve bu, hangisini istiyorsun? Ay eyvah. Ay.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Baba hangisi olsun? Bu seferlik hangisi olsun?
Kırmızı.
Bu mu?
Evet.
Tamam. İşte arkadaşlar böyle böyle. Sığmamış, sığmamış. Cenk. Bak baba köpecik. İşte arkadaşlar bugünlük. Bugünlük böyle. Böyle böyle. İşte arkadaşlar. Ya biraz sessiz olur musun? Canlı yayındakileri duyamıyorum.
Tamam. Ama artık yavaş yavaş da sonuna doğru gelsen iyi olur.
Ben sonuna doğru gelmiyorum ya. Bak durdurulmamış gibi görünüyor da. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bir köpek. Bıcığı böyle giydiriyorsunuz.
Babasının kedisi, babasının çiçeği, babasının eli.
Şap.
<laughs> Sen ne güzel gülüyorsun öyle. Düşemezsin, merak etme. Ben seni tutuyorum, merak etme. Merak etme, ben seni tutuyorum. Babası, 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 babası,
Hadi, hadi Jipi. Hadi Jipi. Hadi Jüpiter. Hadi Jüpiter. Hadi Jüpiter. Baba bak geziyorsun böyle. Baba bak böyle geziyorsun. Jipi, Jipi. Jipi gel bakalım. Oh, sen yoruldun demek ki. Hadi enerji aldın. Enerji aldın. La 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 bali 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 la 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 la.
C. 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 C.
Şipi şipi şapkam da düştü.
Sana ya.
Jipi Jupi Jupi eve gitme zamanın geldi. Baba bak böyle konuşturuyorsun. Baba bak işte böyle, işte ben, ben sana dedim böyle bir kombin. Baba kombin kombini böyle.
Nasıl? Aa, güzelmiş. Ben bunu beğendim.
La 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 pa la pa la. Evet arkadaşlar, şimdilik videomuz sona erdi. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Videoma abone olmayı unutmayın. Videomu sevin. Sakın da kötü yorum yapmayın. Hadi sizi çok seviyorum. Öp. Hadi bay bay.